Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından dolar ve euro ile ilgili teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayalım. Aşı iyimserliği ile küresel piyasaları destekler nitelikte seyrini sürdürüyor. Borsa İstanbul 100 Endeksi dün günü %1,19'luk yükseliş ile 2004 seviyesinden kapatırken işlem hacmi ise 50 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Endeks dün günü gün içerisinde en yüksek 2012 seviyesini görürken en düşük ise 1977 seviyesini test etti. Yurt dışı piyasalara baktığımızda ise Amerika Birleşik Devletleri'nde Dow Jones Endeksi, S&P 500 ve teknoloji borsası olan Nasdaq tarafında ise yükseliş eğilimi hakimken Avrupa borsaları da düşüş eğilimi içerisindeydi. Asya piyasalarının ilk işlem gününde Nikkei endeksi hafif alıcılı bir seyir gösterirken Amerika Birleşik Devletleri'nde açık iş sayısı Ekim ayında 11 milyon 33 bine yükselerek 10 milyon 369 bin olan piyasa beklentilerinin üzerinde gerçekleşti. İşe alımlarının azaldığı sektörler finans ve sigorta olurken eğitim hizmetleri ile eyalet ve yerel yönetim eğitim alanlarında ise işte alımların artış kaydedildiği görüldü. Pfizer ve BioNTech tarafından yapılan açıklamalarda laboratuvar araştırmalarında gelen ilk sonuçlara göre 3. doz Covid aşısının Omikron varyantına karşı etkili olduğu belirtilirken sonuçların küresel çapta 3. doz kararlarını hızlandıracağını düşündüklerinde altını çizdi. Pfizer CEO'su Alberta, öncü veri açık bir şekilde 3. dozun korumayı artırdığını ortaya koyuyor dedi. BioNTech'in CEO'su Uğur Şahin de 3. dozun hastalığa karşı yeterli ölçüde koruma sağladığını belirtti. Yapılan açıklamalar küresel piyasalardaki risk iştahını olumlu yönde etkilemeyi sürdürürken Borsa İstanbul 100 endeksinde Borsa İstanbul pay piyasasında Kasım ayında açıklanan verilere göre yabancı yatırımcıların 707 milyon 992 bin dolarlık net alım yaptıkları, Ekim ayından beri devam eden sert yükselişlerin endeksi 2000 seviyelerine taşıdığını, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Katar temaslarının ardından medya mensuplarına bir takım değerlendirmelerde bulunması, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizim derdimiz düşük faizle yatırımı teşvik etmek suretiyle istihdamı artırmak, istihdamı artırmak suretiyle üretimi ve ihracatı artırmak. Bu kur ataklarını da tersine çevireceğimize inanıyorum. Her zaman söylediğim gibi inşallah bu da bizi teğet geçecektir ifadelerini kullanırken, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ile Kore Merkez Bankası arasında 12 Ağustos'ta imzalanan swap anlaşmasının hesaplara girmediği belirtildi. Kore Merkez Bankası Uluslararası İlişkiler Departmanı Finansal İşbirliği Birimi Başkanı Sangong, anlaşmanın uygulanması için mekanizmanın tamamlanması gerektiğini ifade ederken, bugün yurt içerisinde veri akışı sakin olmakla beraber yurt dışında Almanya'da dış ticaret dengesi ve Amerika Birleşik Devletleri'nde haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısını da yakından takip ediyorum. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında. Dolar Türk lirasında kurda gün içi fiyat dalgalanmalarının azaldığı fakat 13,45 Türk lirası üzerinde kalıcılık sağlayan bir fiyatlamanın da yaşandığını görüyoruz. Bugün yurt içerisinde veri akışı sakin olmasına devam ederken Amerika Birleşik Devletleri'nde haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısını da yakından takip ediyorum. Genel olarak aşağı yönlü eğilimin gerçekleşmesi için gereken piyasa şartları da henüz oluşmuş değil. Haftaya gerçekleşecek Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararına kadar 13,45 seviyelerinden fiyatlamaların devam edeceğini de söyleyebilirim. Yaşanılacak gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 13,75 ve 13,85 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 13,50 ve 13,28 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları.
Euro Türk lirası tarafında ise çaprazda paritede yukarı yönlü toplama ile birlikte Türk lirasının yatay fiyatlanması 15 Türk lirası üzerinde kalıcılığın sağlandığını bizlere gösteriyor. Bugün yurt içerisinde veri akışı sakin. Avrupa'da Almanya ticaret dengesi verilerinde yakından takip ediyorum. Genel olarak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısına kadar 15,50 Türk Lirası seviyelerinde fiyatlamaların devam edeceğini düşünürken, bu nedenle de bugün fiyat oynaklıklarının da sınırlı kalacağını söyleyebilirim. Euro Türk Lirasına teknik olarak baktığımızda yaşanılacak gelişmeler çerçevesinde kurda 15,70 ve 15,85 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 15,18 ve 15 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. İzleyicilerimizden gelen yoğun istek üzerine Pound İngilizler tarafında da sizlere birkaç cümle yorum yapacağım. Pound dolar paritesinde ise paritede aşağı yönlü baskının devam ettiğini ve özellikle ekonomik gelişmelerden ziyade İngiltere'de salgın gelişmelerinin ve Merkez Bankası'nın politika belirlemede gecikeceği beklentilerinin sterlin üzerinde etkili olduğunu da söyleyebilirim. Bugün İngiltere'de veri akışı sakin, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısı ile toptan stok verilerinde yakından takip ediyorum. Genel olarak 1,32 seviyelerini destek bölgesi olarak görürken olası yükselişlerde 1,3250 ve 1,33 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.